Başladım. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Arkadaşlarla Bedwars çekiyoruz arkadaşlar. Tamam, kapıyı da kapattım.
Evet arkadaşlar, bugün Bedwars oynuyoruz.
Altın at demir atayım.
Sizlerle birlikte.
Altın at demir atayım. Altın at demir atayım.
Ama biraz da ben şey çekeyim lan.
Al. Al demir.
Bekle, bende var.
Tamam.
Kanka hatırlıyor musun burada bizim nasıl anımız vardı?
Evet.
Kanka yol çekici mi alacağım ben yoksa ben yol çekeyim mi şu an?
Ben yol çekici aldım.
Ben çünkü şu an şeylere doğru yol çekiyorum.
Tamam ya, çek çek. Başka bir yere giderken kullanırız orada.
Hemen yatakları alak.
Ama el taşıyla kaplamışlar.
Dur. Nasıl?
Abi biz kaplamamışız.
Aa, gitti gitti, yatakları gitti. Şey. Buraya doğru gel kanka. Buraya doğru gel.
Tamam. Bir dakika.
Hızlı gel. İki kişiler. Hadi. Oğlum bak fireball olacak.
Gel lan gel, sana kılıç çekek.
Gerek yok, gerek yok, sen gel. Oğlum ben adamların başındayım.
Benim demir kılıcım nereye gitti? Oğlum benim demir kılıcım nereye gitti? Helalsin be.
Oğlum adam bana el kalk yapıyor ama ben bıraktım ya. Ben öldürdüm abi. Ama ben aslında video dışı kanka video dışı yapardım da.
Yapmasaydın, öldürmeseydin.
Yok oğlum. Video içi video
Evet. Teaming olurdu, teaming.
aynen. Team olunca hem banlıyor falan oluyor ya.
Ha.
Olabiliyor. Oğlum adamların bir tane end taşı yokmuş, tamam mı bak. Tam şurası açıktı bak. Tam burası açıktı. Bak bir gel.
Biliyorum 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 biliyorum.
Orası açıktı. Ben de üzüldüm.
Bizim yatak nasıl gitti lan? Bizim yatak gitti.
Hayır aqua lan. Biz aqua'yız. Aqua biz. Oğlum gitmedi işte.
Gel. Aha gel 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 gel.
Gitmedi daha neyin şey yapıyor. Dur.
Kanka pembeleri sakın sataşmak.
Niye?
Elmas setleri var. Ya da gidek mi lan onlara?
Hayır hayır. Sataşmıyor.
Geliyor geliyor.
Nereye gidiyor?
Yakınımıza geliyor oğlum, bize geliyor.
Bence biz gidelim.
Kanka geldi geldi, yakın yanımda yanımda kankam, ne yapıyorsun?
Ben kaçtım. Kaçtım.
Ya kanka ama ben senin yanına geliyorum, ölüyorum kanka, sen gelmiyorsun yanıma.
<laughs> Kaçtım. Otomatik. Dur. Otomatik şey alacağım kanka. Buradan hemen kaçacağız. Tamam mı? Tam şu otomatik atıyorum.
Abi her şeyi almışsın ya.
Tamam gel saklan benimle.
Her şeyi almışsın abi.
Gel gel vereyim, gel vereyim.
Sana ben kaç geliyorum?
Heh. Tamam anne. Gel kanka vereyim geleyim. Benim bir sürü şeyim var.
Gel ver. Buradan ver.
Ya.
Ya hiçbir şey ya.
Gel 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 gel.
Pişmişiydi yemekler ama ben de işi bitirdim, temizliği, namazı kıldım, acıktım.
Al şunları.
Daha
Bende de var.
Uy, bu ne oğlum böyle?
Ben de o bizim yerden çıktı.
yemekler oldu ateşim, onu dedim tabii ki de istemedim.
Bende 39 tane daha var. Ama şey o yeter zaten diye 39 vermedim.
Ne oldu yine? Sabah
Bana demir verir misin?
Bunu alayım.
bir şey yemiyorum.
Ama sana 64 tane verdim.
E bitti, ben harcadım. Lan kanka yakınımızda yakınımızda.
Oha.
Sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor.
Kim?
Kendi benden az önce
Kim geliyor?
Pembe pembe pembe.
kahvaltı yaptı zaten.
Ben kaçtım. Yatağı kıracak ama ben kaçtım bu arada.
Tamam kaç.
Kaç kaç. Vallahi gelecekler.
Geldin mi yanıma?
Geliyor geliyor kanka kaç.
2'ye kadar durabilir miyim?
Gel gel.
Tamam yol çekici aldım, geliyorum. Geliyorum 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 geliyorum.
Ben sabah 9.30'da 9.30'da vardım oraya.
Gel buraya doğru gel. Buraya doğru gel. Kaç. Pembeleri kırak mı? Ama kıramayız.
Ondan sonra hemen bir sallama çay yaptım.
Kırarız.
İki de yumurta haşladım.
Ben de öldüm. <laughs> Öldüm ya.
Peynir, zeytin yedim öyle.
Öldüm.
Bir dilim ekmeğine.
Ben de öldüm. Öldüm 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 öldüm.
Yapma yapma yapma.
<laughs> Barışın.
Hemen kırmızı kırmızı gel, kırmızı gel, kırmızı gel, kırmızı gel.
Sen çalış da, sen çalış da o zaman
Aga bir doldu.
Oha lan. Ekran gitti ne?
doyurulur da doyurmuyor bile.
Yapma.
Doldu doldu.
White gel, white gel.
Allah.
Ekmek yok, bir şey yok.
Geldim.
Ya da gri gel, gri gel, gri gel, gri gel.
Öyle bana öyle yiyecek bir şey yok.
O da doldu.
Şapır şıpır şıpır şıpır.
Kırmızı dolu mu lan? Bak bu doluymuş.
Yumurta yiyeyim de diyorum tok tutsun. Onun da bir tanesini yiyince bir içerim
Boş ver, white'da kalır.
White, white, white.
karıştı, bir mide bulantısı.
White, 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 white.
Bir tanesini bıraktım mutfakta gittim.
Arkadaşlar bu hala benim texture pack'i kullanmak diyor.
Kanka. Kanka sabit dur. Kanka sabit dur, seni bulayım.
Biraz geçtikten sonra bir saat sonra falan gittim öbürünü de öyle yedim yani.
Yapma ya.
Bulam zamanımız varsa bulamam diye bulma sen bulma diye başka bir takıma geçecektim.
Ondan sonra düşün yani 3'e kadar acıkmaydı. Hep hareket halindeydim.
Zamanımız varsa diye. Var ya, al şunu bana şey ver.
Attım şuraya, attım.
Ne?
Bak şurada.
Ya dışarı bile çıkınca insan
Yatağı kaplarsın sen.
Ben kaplamak istemiyorum.
nasıl acıkıyor değil mi? Dışarı
Sen etrafından bir geçir, sen etrafından geçir bir.
İki katlı zaten şey yapacağım. Dur. Pembeleri atayım mı? Otomatik olarak attım.
At at.
Şey ver.
Etrafından geçir, etrafından geçir.
Dur dur. Ver şey. Tamam sen şey ver be. Demir ver, demir hızlı ver. Hiç demir şeyi yok. Günüm ondan.
bir de dünyanın yolunu giderken yürüyorum. Evde yiyesim gelmiyor, acıkıyorum. Acıkıyorum oraya varınca da.
Ben demir kılıcı oynuyorum.
Kız, artist.
Hı.
Aa gittik gittik.
Bırak.
Onlara gittik.
Hoş.
Vallahi aynı fiyata 300'e gidiyorum hala.
Kırdım yataklarını. Ben de öldüm. Ölüyorum ölüyorum öldüm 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 öldüm.
Tamam. Bunlar artık yok.
Çok iyi kral.
Biraz ver. Demir kılıç çekeceğim.
Sen bizim yere git. Bizim yere git.
Oraya gidince ben her zaman
Bizim yere git. Bizim yere git.
Lan demir.
böyle çok ısıtıyorum.
Lan ver 2 dakika şurada çekeyim.
Geçen gittim
Tam bizim yere gitmiyorsun ama.
o kadar camlarım, o kadar 3+1 camları sildim, bütün
Gel bizim oraya gidelim.
Lan kanka ama lootlarını alma.
Buradakileri sal.
Lootlarını almayacaksın lan.
Tamam almayacağım.
yerleri, iki tane koca koca balkon çamur içindeydi kış boyunca.
Mavi geldi, mavi geldi.
Balkonları temizledim.
Kırdırtma kırdırtma.
Ha aqua yürü bakayım.
Yemek yaptım. Ondan sonra misafir geleceğiydi o gün. Böyle var ya oraya her
<laughs> Ben öyle bir sömürdüm.
Bastım.
Ben öyle bir sömürdüm ki.
Oradaki kanka aqua bize beleş yol attı. Biz şuradaki şeylerden gidelim bu arada.
Meloş da kızıyor. Meloş da kızıyor. Sen
Yes.
Elmasları alak.
niye diyor zam yaptırmadın diyor.
Elmasları alalım.
Her şeye zam geldi diyor.
Enete gelsene.
Şimdi
Güzel.
Bir öldü, bir ölecek, bir öldü, bir ölecek.
Arka.
Bir aşağı etti, birisi aşağı etti. Yataklara git, yataklara, yataklara, yataklara,
Tamam.
eğer cam çerçeve olmasa
yataklara.
Yatağa bak adam.
hemen 3 saatte bitiriyorum
<gasps> Düştüm kanka, gerçekten öyle yol mu yapılır?
süpürüp silmesi.
Ben bir
Geliyorlar geliyorlar.
Camları silmesem.
Arkamdalar mı?
Bak 12'ye kadar şey yaptım, ütüyü yaptım.
Aynen.
Ütü daha çok eğiliyor beni.
Yo.
Arkandalar oğlum az önce.
12'ye kadar ütü yaptım. 12'den 3'e kadar da
Ne? Ne?
Eller yardım et.
Ne?
temizliği bitirmişim hep.
Ne? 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 Ne?
Düşün yani. Esas koltuk örtülerini
Arkadaşı geliyor.
Sal gelsin. Sal.
değiştiriyorum.
Sal. TNT al.
Yerlerini örtüyorum.
TNT almayacağım. TNT alacağım. TNT alacağım.
Ondan sonra
Dur dur.
Kanka oha ama ya.
Onu boş ver. TNT.
koskoca ev, iki tane nevresim takımını değiştiriyorum.
Evet, çok güzel. TNT alacağım diye gerçekten yatağımız kırıldı.
Kim kırdı?
Bir misafir odası var, bir de kendi yattıkları var.
Aqua.
Aqua.
Her gidişime de ne bileyim kim gelip kalırsa misafir odasını değiştiriyorum.
Kazma alıyorum. Tamam.
Kazma. Al gel.
Koş kanka. Koş kanka. İntikam peşindeyiz.
Gel.
Maskeli beşleriz kardeşim biz.
Süpürüyorsun, toz alıyor, siliyorum her
Gel gel. Ölümüne gel ölümüne. Gel gel.
çöpleri atıyorum dışarıya.
Korkak kaçmadan gel buraya.
Gel benimle.
Banyosu, tuvaleti, bugün çamaşırları atmadım makineye vallahi.
Uç.
Kendisi atsın diye hiç dokunmadım.
Sen kır sen kır ben alıyorum. Sen kır ben alıyorum.
Kırdı.
Kır sen kır sen. Gidiver gidiver gidiver. Birisi gitti birisi gitti. Geldim yardıma geldim yardıma.
Bu da gitti, bu da gitti.
Okey. Okey.
Şimdi düzenli böyle
GG.
Cici.
çağırırsa gerek yok. Düzenli çağırırsa o kadar ev çok kötü olmuyor.
Oğlum biz bu oyunu alırsak var ya.
Düzenli Varsa böyle razıyım. 300'e de razıyım.
Gel benimle.
Abi beni Golden Apple kurtardı ha.
Ben Golden Apple yiyemiyorum ki. Benim Golden Apple'ım yok. Şuradaki ortadaki elmasları gel kanka basalım biz bir.
Kaç elması var? Kaç elmas var?
4 bende.
Gel gel gel, bekle bekle bekle, gitme bekle gitme bekle gitme bekle.
Ay oğlum neyi bekleyeyim, basacağım işte.
Al şunları da bas o zaman.
Mezhanedekiler mi?
5 tane lazım kanka kılıç için.
Kendisi yapacak, yapacak herhalde kız.
Tamam o zaman dur bakayım ben hemen. Var burada bir tane daha olacak.
Artık idare edecek yani. Kendisi. İçleri herhalde çok biraz durgun.
Bu arada benim 3 tane Golden Apple'ım var.
Evde olunca da yaparım kendim.
Ben ortaya otomatik yol çekeceğim.
15 tane de altın.
Zaten hafta içi
Buraya elmas attım, gel al şunları.
Ben de yapacağım.
geliyorlar burada. Hafta sonu direkt köye gidiyorlar.
Sen getirsene.
Kanka ben ortaya gidiyorum, ortaya gidiyorum.
Gidecekleri olunca da kaynanasında. Yemek hiç yemiyorlar zaten. Hiç yemiyorlar.
Bunu şöyle at. Gider o.
Mutfak işlermeyince parçala
Ortadayım, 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 ortadayım.
Bence hemen gitme, ölürsün kanka, gel benimle.
toplamak kolay.
İkimiz birlikte ayrılalım.
Hayır. Hayır ben burada pusayım, pusayım.
Kanka pusma bak, yine alırlar seni. Köşede sıkıştırırlarsa sana otoklik atarlar.
Çok aşırı masraf yaptı diyor kaynanası.
Nasıl otoklik atacaklar ki?
Şeye diyor. Kaynanasına söylememiş bile.
Hayır.
Kaynanası da ben
Sen mesela köşede sıkıştıysan ya.
Geldi, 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 geldi.
Herhalde gel dedim.
Kola.
Kaynanasına gittim ben.
Gel buraya.
İşler bitti, işim bitti artık evden çıkacağım dedim.
Bekle şuraların yanlarını kapatayım.
Ben dedim artık bir daha gelmeyeceğim.
Kaç kaç diyorum.
Bu son dedim.
Heh, öyle.
Böyle şok. Hiç haberi yok.
Ben kılıcımıza da basılı. Üstümüzde koruma.
He dedi. Yok dedi ben senin dedi.
Şöyle gidebiliyoruz kanka.
Öyle attım bu arada. Ben yine attım.
Lan kanka benimkine bak.
Dedi Çatalca'ya dedi aldıkları eve dedi çok dedi masraf yaptılar dedi.
Dur, sarıya gidelim mi lan? Gel sarıya gidelim.
Gel gel gel. Ben şuradan demir alayım geleyim. Demir alıp geliyorum. Bekle yol çekici alayım.
İyi artık.
Yol çekici alıp gelsem mi?
Yazın biraz dinleneyim ben.
Oğlum daha gerek yok, gerek yok.
Kanka çabuk bana gel. Çabuk bana gel.
Bunlar
Sarıları buradan geçelim.
Niye?
Sarılı bu akolların yerlerinden gidelim.
haftada 2 gün, 3 gün gideceğim yeter o da bana.
Tamam sen bir at.
Yazın biraz çok gitmek
7. Oha!
Ben buradan da gidebilirim.
10 tane aldım. 10 tane aldım.
Vallahi dinlenmeye o kadar ihtiyacım var ki boyunlarım falan o
Oğlum ben gidiyorum bildiğin. Ne gerek var?
Lan gitme gitme.
kadar acıyor ki yok canım ben bulsam ben gitsem mutlu bir evden her gün giderim. Çevremde yakınlarında boyuna bulunur.
Gelsene sen benimle.
Ben otomatik gidiyorum kanka.
Geçen bizim Hatim grubundan bir teyze var.
O 9 tane yol çekicim var.
Gelini he?
Sarılar yerlerine geldiği zaman bana söyle.
Tamam. Kanka biz zaten full yatağı kırmaya oynayacağız.
Meloş'a giderim dedi. Kocasına giderim bir de ofise giderim ne yapayım
Şöyle atlasam. Tamam.
7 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 7.
500-600 lira alsam haftalık yeter.
Hayır var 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 var. Biri var biri var biri var. Biri var biri var biri var biri var biri var biri var.
Ona da gidiyorum. 15 günde bir ya işte bir haftada öbür haftada Tekrar Meloş'a, yengesine.
Hazreti mi Hazreti mi Hazreti mi Hazreti mi?
Bir dahaki hafta tekrar Meloş'a, babasına, anladın mı?
Yardım yardım.
Öyle haftada bir hafta biriyle, bir hafta biriyle.
Geldim, geldim, geldim. Öldü bu, öldü bu, öldü bu. Öldü. Mal. Lan kır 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 kır.
Oralar 15 günde bir gidiyorum ya.
Yardım oğlum.
Bu kışın işte, bu
Kırdım mı, kırdım mı, kırdım mı, kırdım mı?
Daha neyini şey yapıyorum.
15 günde bir çağırınca bu da
Aga ben kırmıştım zaten.
Lan sadece sarı kalmış. Dal dal dal.
bir hafta 3 kere gitmiş olacağım. Bir hafta 2 gün gitmiş olacağım.
Bir tane sarı.
Evet sadece sarı.
Bu da 15'te bir çağır.
O zaman koş. Daha neyini şey yapıyoruz.
Ama o adam güçlüydü gördüğümde.
Oğlum iki kişiyiz ama biz.
Of.
Okey. Ama evet onun da yatağı kırık. Onun da yatağı kırık. Nerede ki o?
Yatakları
O nerede ki o?
tutabilir bu arada. Gel.
Yok mu iksir açıp da bakmam?
Abartmasaydın sen de.
Var. Var gördüm zaten gördüm. <gasps> Kılıç attım.
Hani ben
Gel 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 gördüm.
Evet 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 evet.
Nereden gidebiliriz oraya? Tam şuradan gel gel buradan gidebiliriz.
Niye içiyorsun tane Kadir?
Tam şurada yol var.
Bekle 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 bekle. Oğlum video 13 dakika olmuş.
Kakulalardan gidebiliriz. Gel. Tamam.
Geldi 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 yanımda yanımda yanımda.
Tamam.
Kadir aç mısın?
Geliyorum.
Çok.
Bana doğru gel, bana doğru gel hemen.
Çok mu? Eyvah.
Sana doğru hiç gelemem.
Bir şey yemedim anne, hiçbir şey. Alacağım.
Tamam koş, koş,
Sıkı açmış eyvah eyvah.
Lan.
Tüp gibi bir yemek yapamadım tüpü bekliyor.
koş.
Lan adam yanımda.
Vallahi.
Ben neredeyim? Koş, koş, koş.
İçecek de kalmamış. Bu hayvan içmiş yine.
Fantanın hepsini mi içmiş?
Gel kanka.
Amazon işte bana hiç suç atmayın.
Bu açılmış.
Ha.
Kolanın bile yarısı kalmış.
Nazo yapacak.
Yes be.
Nazo var.
Su.
İçiyor.
Güzel.
Su.
Hmm.
Su. Su.
Bak kanka sen niye orada dalmadın?
Ben arkadan geldim.
Ama sen kazandın.
Olsun ben kazandım.
Ya yorum yapıp yapıp da yapmayacağım deyip de
Hadi başlat.
Hop her şeyi aşağı at. Her şeyi aşağı atıyorum.
şeye çekme.
Ah.
Aga diğer şey şimdi bitirelim.
Bu şey gibi yarım saat gıybet ediyorsun, sonra diyorsun ki
Hadi.
Bitirmek be.
Yok belki WhatsApp'tan atabilir.
ya tövbe tövbe keşke yapmasaydık, gıybet günahtır.
Ay atabilirsin belki. Hadi gel
Ama
15 dakika tamam.
deneyelim.
Ben gel gel buradayım buradayım hazırım.
iftar vakti. Ne yapalım iftar vakti
Gel.
Buradayım lan.
ise?
Gel sen. Hadi.
Evet arkadaşlar bugünkü evet arkadaşlar
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Sahur vakti ise yani anlaştılar.
sunucunun iPad'sini istiyorsanız yorumları yazın arkadaşlar.
Anlaştılar oruç tuttuğumuzda.
Evet arkadaşlar hepinize görüşürüz. İyi seyirler. Hadi bay bay.
Ha! Merhaba.
Sarı da geldi.
Anne ciddi anlamda yemek yok mu?
Evet arkadaşlar Sarı da yanımızda.
Hadi kapat lan artık.
Hepinize çok çok ama çok teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Getiriyorum.
Bay bay.
Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Gördüm ben.